Herkese merhaba parfüm severler. Ben kimyager Emre Boslu. Bu bölümümüzde sizlerle Kilian markasının Angels Share parfümünü konuşacağız. Parfümümüzün hissiyatlarından başlayıp kullanım alanlarına kadar birçok konuya değineceğiz. Parfümün içerisinde bulunan kokularda en önemli kısım bildiğiniz gibi konyaktır. Bu birçok müşterimizde kafa karışıklığına yol açıyor. Çünkü alkol kullanan müşterilerimiz var, alkol kullanan müşterilerimiz var. Burada en önemli kısım içerisinde konyak mı var, konyak yok mu? Burada konyak hissiyat dediğimiz, yani o tatlı hissiyat dediğimiz hissiyatlar mevcut ana kısmında. Yani içerisinde konyak konmuyor. Konyaktaki o tatlılık hissiyatını veren, hatta sweet konyak denilen bazı prolar vardır. Orada da pronun dudaklarınıza gelen kısmındaki filtre bölümünde tatlı ve şekerli bir hissiyat mevcuttur. Burada da aynı şekilde aslında parfüm içerisindeki şekerli hissiyatın konyak şekerli hissiyatına akor olarak buraya daha çok yakın olduğu için aslında orada konyak akorları var denmiştir. Fakat içerisinde bir alkol ürünü mevcut değildir. Sadece içerisinde parfümlerde, standartlarda olduğu gibi doksan altı derecelik bir etil alkol kullanmaktadır. Bu da genellikle şeker pancarından üretilmektedir. Parfümümüz niş kategorisinde iyi düzeyde olan parfümlerden bir tanesi. Gurme hissiyatlara daha yakın ve bir miktarda parfümümüzün genel hissiyatları odunsu ve şekerli hissiyatlarda. Fakat temelinde daha odunsu hissiyatlar olduğu için tatlı parfümler skalasına alamıyoruz. Parfümümüzün hissiyatları tatlı, vanilya ve tarçın olarak devam etmektedir. Bu da parfümümüzü bir miktar genel kullanıma uygun hale getiriyor ve aslında kullanan kişilerin ya bu koku neymiş değil de çekici ve etkileyici, aslında dikkat çeken bir koku olduğu, sen ne kullanıyorsun sorusunu sordurabilecek düzeyde olduğu parfümlerden bir tanesi ve bence en iyilerden bir tanesi de diyebiliriz parfüm için. Çok fazla kullanım mevcut değildir. Bunun ana sebebi parfümün orijinali on bin T L bandında bugün için konuştuğumuzda, dolayısıyla artık bu üst düzey pahalı parfümler dediğimiz niş kategorisinin orta segment ve üst segment bölümüne hitap edecek parfümlerden bir tanesi. Dolayısıyla herkes bu parfümü alamadığı için veya bu bütçeyi ayıramadığı için parfümü muadil kullananlar genel itibariyle tanıyor. Dolayısıyla bir miktarda burada kafamız karışıyor olabilir. Fakat Sephora, Beymen veya L'Oreal'in bağlı olduğu, çünkü L'Oreal dediğimiz firma aslında bütün parfüm firmalarının distribütörü diyebileceğiniz bir firma. Bu firmalara bağlı olan firmalara denerseniz orijinal kokuyu denemiş, test etmiş olursunuz. Parfümümüze gelecek olursak, parfümümüzün top kısmında konyak denilen bir akor serisi mevcut. Parfümümüzün middle kısmına geldiğimiz zaman ise tarçın, tonka fasulyesi, oak ağacı ve hediyon dediğimiz bir beyaz çiçek mevcut. Parfümümüzün base veya bitişine geldiğimiz zaman da ise vanilya, pralin, sandal ağacı, badem karşılığı. Burada da parfümün aslında gurme hissiyatlarının temel aldığı bir parfüm olduğunu söyleyebiliriz. Bitişinde de aynı şekilde tatlı ve gurme dediğimiz, yani şekerli veya yorucu kokular değil de aslında çekici ve dikkat cezbeden kokular kullanıldığını görüyoruz. Parfümümüz gece kullanımına uygun, sonbahar kullanımına uygun, kış kullanımına uygun olmakla birlikte yazları da aslında gün içerisinde sprey sayınızı azaltarak kullanabilirsiniz. Parfümümüzü birkaç sprey şöyle havaya sıkıp Aldığımızda içerisindeki o tatlı hissiyatı, o alkolce konyak hissiyatını rahatlıkla alabiliyorsunuz. İlk spreylerle itibaren başlıyor koku. Çünkü zaten parfümümüzün ilk notalarında geçer olan bir kısım. Daha sonrasında parfümümüz artık yavaş yavaş baharatlı havasını bir evriliş yapıyor ve sonrasında da gurme hissiyatlarla beraber devamını sağlıyor. Parfümün kalıcılık seviyesi orta düzeyin üzerinde. Aslında sizi gün içerisinde uzun süre keyfinizi devam ettirecek parfüm. Çünkü burada önemli kısımlardan bir tanesi vanilya hissiyat demiştik değil mi biz? Vanilya hissiyat, yani base kısmında bulunan vanilya aynı zamanda hissiyatların o başlarına gelen bir kısım. Bu vanilya ham maddesini koyduğunuz parfümlerde işte tatlı hissiyatı artıyor ama parfümdeki kalıcılık süresini çok hızlı bir şekilde artırıyor. Dolayısıyla parfümde aslında vanilyayı gördüğümüz zaman eğer ki temel vanilyalı bir koku geliyorsa, yani sadece bir geçiş değil de temelinde bir vanilya kokusu varsa burada parfümümüz kalıcılık ve etki sağlayabileceğini söyleyebiliriz. Buradaki en önemli örneklerden bir tanesi de Jean Paul Gaultier'in tüm parfümleri neredeyse vanilya temalı ve neredeyse tüm parfümlerinde de iyi performanslarını yakalıyor ki son zamanlarda çok daha iyi performanslı parfümler çıkarmaya başladılar. Parfümümüz aslında yeni bir parfüm. iki bin yirmi yılında çıkan parfüm olduğu halde şu anda çok iyi bir başarı elde etmiş olmasını çok normal karşılamamız gerekiyor. Normal standartlarda bir parfümün takriben sekiz yılda bir noktaya gelmesini bekleriz. Önümüzdeki üç yılda parfümümüzün peak yapma ihtimali çok yüksek. Çünkü standartlarda baktığımızda son yirmi otuz yıl içerisinde gelen tüm parfümler sekizinci yıllarında, yedinci yıllarında artık herkes tarafından bilinen ve herkes tarafından en az bir kez denenmiş, kullanılmış olan parfümler oluyor. Dolayısıyla herkesin kullandığı parfüm ben kullanmak istemiyorum, bana biraz daha nadir kullanılan veya çok kişinin daha henüz bilmediği parfümler diyorsanız, evet, bu parfüm önümüzdeki üç yıl içerisinde sizi aslında bu peak yaptıracak seviyeye çıkanların arasına sokmaya sağlayacak parfümlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Daha önce bahsettiğimiz gibi parfümümüzün kalıcılığı ve etkisi çok yüksek. Yani siz parfümü kullandığınızda silaj bakımından da etrafınızda buram buram koku hissiyatı oluşturacaksınızdır ve dikkat çekeceksinizdir. Ayrıca kalıcılık olarak da sizi aslında gün boyunca tatmin edici parfümlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer konuda parfümümüz Kilian markasına ait parfüm. Dolayısıyla bu parfümlerde genelde Kilian en çok kullandığı şey afrodizyak etkisidir. Baktığımız zaman Back to Black olsun, Black Phantom olsun, markanın diğer modellerinde de aynı şekilde etki, performans ve kalıcılık olarak tüm kokular neredeyse çok iyi düzeyde ve hepsinin temel özelliği çekici ve hissedilebilir olması. Ayrıca dikkatleri cezbetmesi ve ilgiyi üzerine toplamasıdır. Parfümlerin en büyük özelliği yapıları gereği ve parfümün D N A'sında bulunan nüanslar gereği bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Bu parfüme benzer parfümle gerek de videomuzu sonlandıralım. Bu parfüme benzeyen ve bence bu parfümün içerisinde olan D N A'ları taşıyan parfümler kendisinde bulunduğu gibi Love Don't Be Shy, Back to Black, Black Phantom, Naxos, tatlılık olarak Xerjoff'tan Lira'yı diyebiliriz ve sonrasında Grand Soir diyerek bu parfüme benzer olan parfümleri sizlere sıralamış oluyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.